Bu solcuymuş, bu A K P'liymiş, bu M H P'liymiş, bu H D P'liymiş yok. Birazcık şurada vicdan varsa, Allah korkusu varsa bize sahip çıksın diyorum. Şu anda üç tane orada ölüm var. Mezarına bile gidip bir El Fatiha okutamıyorum. Yok, cebimde yüz lira para var. Yok. Eşimle ben sabah akşama kadar karton topluyorum. Geçinemiyorum. Bir ekmek olmuş on lira. Geldi al nasıl alacaksın kardeş? Ben çöpte ekmek buluyorsam götürüyorum. Bulamazsam açım. Ayıplamıyorum. Ben kendimle gurur duyuyorum. Eşimle gurur duyuyorum. Kimseye minnet etmiyorum değil mi ki? Abi benim karnım aç.
Burada utanması gereken sen değilsin.
Cumhurbaşkanı ilettim gitmedi. Kaymakamlığa gittim olmadı. Savcılığa gittim olmadı. Valiliğe gittim olmadı. Gezmediğim yer kalmadı. Açlıktan demiyorum bak, açlığı geçtim. Açlığı geçtim. Eşimle beraber sabah akşam kalkıyorum. Burada çekçeyle çöp topluyorum. Bak kiradayım. Daha iki ay önce benim çocuğum kundaktaydı, öldü. Bakımsızlıktan. Düşmüşüz ya. Ölmüşüz. Sokakta kalmış. Kimin umurunda? Hani derler ya. Düşene bir dekme de biz vuralım. Ya yeter artık. Hani derler ya, bıçak kemiğe dayanmış. Gitmiyor. Gitmiyor.
Bu açlık için abi.
Evet.
Şaban'ın bir repliği var.
Evet.
Denizde yüzüyor boy boy odun. Evde ne şeker kaldı ne de un. Denizde balık gibi yatıyor ay. Şinanay yavrum şinanay. Böyle giderse pahalılık vay vay vay. Kafada ne tahta kalacak ne de yay. Bu iş böyle artık.
Peki.
Gerçekten yani e, iş sahibiyiz, güçüz. E, yani aldığımız para bile yetmiyor. Yani bu milletin, bu açlığın, bu şeyin neyi ne olacak ben bilmiyorum.
Evet.
Bu baştakileri indirmemiz lazım. Adalet.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Buyurun beyefendi, kusura bakmayın.
Soğanlık Van Özaplıyım.
Evet.
Ben buraya niye geldim? Eşimle beraber sabah akşam kalkıyorum.
Evet.
Burada çekçeyle çöp topluyorum.
Evet.
Bak kiradayım. Daha iki ay önce benim çocuğum kundaktaydı, öldü. Bakımsızlıktan. Bak şimdi niye diyeyim sana bak. Ben evim Van'da yıkıldı. Ben kaymakamlığa müracaatta bulundum. Benim annem orada öldü. Kardeşim orada öldü. Ev rütubetti. Dedim ki duyuramadım sesimi. Ankara olmadı gitmedim. Bizzat kendim dilekçe yazdım. Sayın Cumhurbaşkanı'na ilettim gitmedi. Kaymakamlığa gittim olmadı. Savcılığa gittim olmadı. Valiliğe gittim olmadı. Gezmediğim yer kalmadı. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum burada. Bu üç kişinin ölümü kim sorumludur? Açlıktan demiyorum bak, açlığı geçtim. Açlığı geçtim. Şu anda düşmüşüz ya. Ölmüşüz, sokakta kalmış, kimin umurunda? Hani derler ya, düşene bir dekme de biz vuralım. Yapmayın öyle. Bu solcuymuş, bu A K P'liymiş, bu M H P'liymiş, bu H D P'liymiş yok. Birazcık şurada vicdan varsa, Allah korkusu varsa bize sahip çıksın diyorum. Şu anda üç tane orada ölüm var. Mezarına bile gidip bir El Fatiha okutamıyorum. Yok, cebimde yüz lira para var. Yok. Eşimle ben sabah akşama kadar karton topluyorum. Geçinemiyorum. Bir ekmek olmuş on lira. Geldi al nasıl alacaksın kardeş? Ben çöpte ekmek buluyorsam götürüyorum. Bulamazsam açım.
Çöpleri de karıştırıyorsun. Ekmek varsa alıyorsun.
Yani ayıplamıyorum. Ben kendimle gurur duyuyorum. Eşimle gurur duyuyorum. Kimseye minnet etmiyorum değil mi ki? Abi benim karnım aç.
Burada utanması gereken sen değilsin.
Aynen.
Utanması gereken başkaları.
Utanmıyorum. Başkası gelip de benim eşime mesela ben geliyorum mesela pazar günleri geliyorum.
Ha keyfime de bakıyorum. Eşimi alıp geziyorum ve hava da alıyorum. O benim doğal hakkım. Şu anda ben baştakimize sesleniyorum. Allah rızası için. Bak Allah rızası için. Vicdan varsa. Az buçuk ya vicdan varsa bu fakirlere, yetimlere, öksüzlerin hakkını nasıl ödeyeceksin? Ya yeter artık. Hani derler ya bıçak kemiğe dayanmış. Gitmiyor. Gitmiyor. Ya sana zamanda dedik yani bu adam başa geçer. Bizi bu sefalikten kurtarır. Yani rezillikten kurtarır dedik ama olmadı. Olmuyor. Hani ben yaşadığım şu andaki yeri görsen dükkan bak dükkan. Ben bugünüme geldiğime nalet ediyorum. Bak eşim buralı değil. Eşim Trabzonlu. Bak Trabzonlu. Getirdiğimde Van Özalp'a getirdiğimde benim rahmetli annem eline sakatlık vardı. Hastaneye götürdüm, bana ne dediler biliyor musun? Bana dediler ki abi senet yapacağız. Senet yüzünden benim bir dönüm arsama el koydular. Daha da alamıyorum. Neyin hesabını yapıyorlar? Bunlar neyin hesabını yapıyorlar? Gelsin bana yüzüme konuşsun desinler ki kardeş sen haksızsın. Yok sen şöylesin. Bak ben şu anda Ziraat Bankası'na beş bin lira borcum var. beş bin lira bak beş bin lira borcum var. Ben o beş bin lira tam bu korona nedeniyle veriyorlardı ya. Ben çektim rahmetli annemin hastanın ihtiyaçlarını karşılamak için. Çobanlık ben de yaptım. Bizim peygamberimiz yaptı.
Ben de çobanım, ben de çobanım.
Hayır, bizim peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed çobanlık yapmış. Ayıp değil. Bak ayıp değil. Ayıp olan şey gidip de millete elini açıp da der ki benim evime ekmek götüremiyorum. O ayıptır. O ayıptır. Gelsin bak benim yaşadığım yeri, oturduğum yeri görsen iti soksan it durmaz orada. Banyo yok, tuvalet yok.
Özür dilerim, ben köyde kalıyorum. Cumhurbaşkanı vermiş yaşlı maaşına geçiniyoruz biz. Çalış, e, ciğerimde leke var, sağlık raporu alamıyorum.
Abi benim maaşım da yok.
Ben elli üç yaşındayım, çalışamıyorum.
Maaşım da yok. Bana ayda veriyordu sekiz yüz bin lira.
Ben şükür edin ben, yaşlı maaşına geçiyorum ben Erzincan'da. Ben bugün köyde olmam lazımdı, gidemedim.
O da yok. sekiz yüz, o sekiz yüz bin lira dediğim ben de alıyordum. Şunu onu, onu da kestiler. Onu alamıyorum. Onu alamıyorum bak. sekiz yüz bin lira ben de alıyordum, alamıyorum. Gel yaşadığım yeri gör. Bak yaşadığım yeri gör. Ben Fikirtepe'de oturuyorum. Ayda bir buçuk milyar dükkana veriyorum. Banyo yok, tuvalet yok diyorum bak.
Eski eski e, kiracı yani dükkan sahibi olmadı yoksa o fiyatlar da kalmadı dükkan yani.
Evet, dükkan. Aynen. Ben çünkü namusumla ben sokakta kalamıyorum. Tek olsam ben şurada da kalsam ayıp değil. Ama eşimle ben burada kaldığım zaman abi olmaz. Mecburum yani bak sabah akşama kadar ben karton topluyorum. Bazı insanlarımız var burada, ben eşimle karton toplarken gülüşüyorlar arkamda, eğleniyorlar. Ben başımı eğip gidiyorum. Ben her sabahın beşinde kalkıyorum. Sarhoşu var, iti var, puştu var. Ben her şeyle karşılaşıyorum. Ya ne diyeyim abi? Ekmek kavgası bu. Ben diyorum ekmeğime boymayı. Yani çal çalışmak ayıp şey değil. Aa, eşimi derim ki dükkanda, dükkanda kal beni bekle desem olmayacak. Televizyon yok, elektrik yok, bir şey yok. İnsan hali canı sıkılıyor abi.
İnsan dışarıya kendisi atması lazım.
Seni bu duruma düşürenler utansın dayı.
Abi ben
Valla diyorlar onların doları varsa bizim de Allah'ımız var. Böyle bir şey yok yani.
abi Allah'a kurban olayım. Allah'ı bu işe karıştırmayın ya.
Diyor ki seni bu duru- duruma düşürenler utansın diyor.
Akıl var, mantık var. Ya biliyorum diyor Allah var. Allah'ı bu işe karıştırmayın. Bak aklımızla hareket ettik. Kendi kendimizi kuyumuzu kazdık. Yani bunu biz hak ediyoruz. Bunu biz hak ediyoruz. Biz hak ediyoruz.
En son seçimde de mi verdin abi? Bundan birkaç ay önce hani.
Hayır vermedim.
Onu da vermedim.
Vermedim. Ben Kürdüm. Elhamdülillah Müslümanım. Van Özaplıyım. Şu anda gelin benim evime bakın. Ben kendim bizzat yıktım çatısını söktüm. Gittim kaymakamlığa başvurdum. Dedim bak benim evim rütubet dedim. Beyefendi gidin dedi çatınızı açın dedi. Ben size kepçeyle kamyon göndereceğim dedi. Bak ben geldim çatıyı söktüm. Geri kaymakamlığa gittim. Benim kepçemle kamyonum yok dedi, arızalı. Kardeşim sıra bana gelince mi arızalı? Ben hatta eşimle beraber gittim. Bu Müslüman evladına yapılmaz. Bu Müslüman evladına yapılmaz. Benim komşum açken ben tokken olmaz. Benim vicdanım rahat etmez. Günlük elli milyon bulabiliyorsam öpüp alnıma koyuyorum. Ben sabah akşama kadar aç, susuz, sabah belki ben kahvaltı yapmadan geliyorum. Hani çöpte bir şeyler bulup da yiyeyim diye. Yani bütün Kadıköy olsun, Acıbadem'in esnafları olsun, hepsi beni tanırlar. Bu giydiğim kıyafet vallahi beş kuruş para vermemişim. Hepsi çöpten toplamışım. Çöpten toplamışım, yok. iki yüz lira param vardı, geldim burada ekmek yedim, sizi duydum öyle geldim.
Peki abi çok teşekkür ederiz ama başka söylemek istediğim şey.
Bir şey değil abi. Yok canım sağ ol abi, diyeceğim bu kadar.
Tamam. Bu arada eee, bitirelim arkadaşlar.